Selam millet. Bugün bir nota arası alıştırma yapacağız. Gene alıştırma do majörden sonra bir tane daha alıştırma buldum. Onu çalıyorum. Evet arkadaşlar, bir nota alıştırmamız da böyleydi. Bundan sonra yani yorumdan belirleyeceğim. Şu bazen yani siz seçersiniz yorumda metronomla mı yapayım yoksa sade mi olsun şimdiki gibi. Ama bence sade daha güzel. Sizin kararınız. Hadi bye bye.